Şimdi kök yapalım. Lezzet olsun. Almadı.
Yok yok.
Kapanır gider o kendi kendine.
Kapanacak galiba.
Hani neden çıktığı belli değil de dedim. Sürüyor hala dedim. Çok büyük değil mi abi orası dedi. Bayağı dedi şey olmuş dedi. Sonra döndü önüne aldı telefonunu.
Ne olacak yazık ama ya.
He, tıkır tıkır telefonuyla uğraşıyor yani.
Bu o.
Yani bu insanları küçük görmenin bir mantığı yok ki.
Ne kadar tuz lazım anne buna?
Valla normal şey size bağlı. Çok tuzluyu gerek yok. Yemekte tuza ekiyorsunuz ya.
Ha.
Erimesi için yeterli olduğu kadar. Sıcak sıcak bunlar kaynadıktan sonra sıcak sıcak kavanozları doldurup kapaklarını kapatıp ters çevireceğiz. Pişmesi lazım biraz.
İri tuz değil mi bu? Normal tuz değil.
Tabii bu turşuluk tuz. Başka tuz kullanılmaz. Bu da kaynasın artık.
Bu kadar değil mi anne? Altını yaktık.
Ha, tabii tabii.
Böyle pişecek artık.
Başka bir şey yapmayacağız.
Hmm.
Kapağını kapatırız. Şey kaynatacağım. Ha. Bak şimdi şeyi göstereceğim. Bunu kaynatırken kavanozları şöyle göstereyim ben bak.
Daha olacak herhalde değil mi?
Daha o kaynayacak, yeni başladı.
Tamam. Bu da biberli.
Tabii bu da biberli. Lezzet veriyor. Ben seviyorum yemeklerde. Koyma, sadece domatesle de yapabilirsiniz.
Hı hı.
Herkesin zevkine, damak tadına göre değişiyor tabii.
Evet. Annem sadece domates yapmıştı.
Evet. Öyle de güzel.
Şimdi biber de koyduk içine.
Evet.
Üzerine istediğiniz kadar tuz. Tuz miktarı önemli değil herhalde değil mi anne?
Valla ben kendi tamam yani az olmayacak.
Hı hı.
Çünkü konserve gibi olduğu için bozulabilir sonuçta.
Evet. Hı hı. Yani 5 yemek kaşığı kadar falan.
Yani ne çok fazla ne çok az.
Evet.
Yani yediğinizde çok tuzlu hissetmeyin.
Hı hı.
Ay çok tuzlu demeyin. Ona göre ayarlayın.
Hı hı. Yani senin avucunla 4-5 avuç falan tuz koydun.
Ya şu yemek kaşığıyla 4-5 kaşık koydum. Normal yemek kaşığıyla.
Evet. Şununla.
Evet.
Yetiyor. Zaten bu turşuluk tuz.
Evet.
Kalın tuz.
Bu
Normal tuz kullanmıyoruz.
evet. Bu iri tuz. Bu sos oldu. Domates sosu.
Çorbalarda, yemeklerde.
Hmm.
Biz kırmızı biber çok sevdiğimiz için etli biberi içine koyduk. Çok lezzet veriyor. Menemenlik yapmak için de böyle blenderdan geçirmezsiniz. Bunlar kışın çok güzel oluyor.
Bu kadar değil mi anne?
Evet, bu kadar. Bunu sonra kavanozlayacağız.
Hı hı.
Tabii şimdilik soğursa tekrar kaynatacağım. Sıcak sıcak kavanoza koyup ondan sonra şişenin kapağını da kaynatacağız.
Hı
Çevirip kapağını ondan sonra ters bırakacağız. 2-3 gün ellemeyeceğiz. O kendi olduğu yerde soğuyacak.
hı.
Ondan sonra dolaplarınızı yerleştirebilirsiniz. Mis gibi kışlık sosunuz hazır yemeklerde. Hiç domates almanıza gerek yok. Ben şu bezlerimi ıslatayım bir dakika. Islak bez tutuyorum.
Vatandaşı mağdur ettiğin zam oranını görürsem aynı şekilde bu şekeri senden
Havası şeyini alacağız böyle.
Oo. Domates oldu kenara. Hadi bakalım. Baksana tutmuyor bazıları kız.
İki defa yap anne.
3 defa diyor şeyde de.
Üç defa mı?
İnşallah iyi olurlar vallahi, bilmiyorum artık. Görünüşleri çok güzel. Bak ötekinden tak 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 oturuyordu.
İçine kattığımızda beklettik. O yüzden mi acaba tutmuyor?
Yo, hayır hayır. Ne alakası olmaz.
Yok bence.
Baksana bak.
Hmm.
İki yapayım bakayım nasıl olacak. Elim yandı. Çok sıcak. Görüyorsun şeyde iki kapatıp bırakıyorlar ama bilmiyorum valla. Bakalım. Üzerine doldurduk şey.
Bu üç, dördüncü tencere değil mi anne?
Evet. Bak bak yandan yandan gidiyor.
Evet. Bu taraftan ateş fazla geliyor herhalde. Buna tuz koydun mu sen anne? Koymuşsun.
Koydum koydum.
<laughs> Şimdi bunları ters çevirdik.
Ne diyeceğim?
Bunlar hala sıcak, değil mi?
Evet.
He.
Bunlar yerinde, mümkünse soğuyuncaya kadar yerinde kalacak. Hiç oynatmayacaksınız.
Tamam. Hı hı.
Soğuduk yani 2 gün ellemeyin. Ondan sonra normal düz getirin. Etrafını yıkayın tertemiz, kurulayın. Nereye istiyorsanız dolaplarınızı yerleştirin. Ben tedbir amaçlı bir hafta ellemeyeceğim. Kapakları pek güvenemedim. Yani akan kokan böyle sızan olursa başka şey düşüneceğiz artık.
Hmm.
Yani bir hafta böyle duracak.
2 gün dursun.
Ha, 2 gün duracak.
Soğuyacak ya. Ondan sonra ters çevirin, etrafını yıkayın, silin, dolaplarınızı kaldırın.
Soğuyacak. Ters çevir.
Ama ben kendi adıma biraz daha bekleteceğim.
Tezgahın üstünde biraz daha bekleyecek.
Ters çevirdikten sonra bekleteceğim.
Çek. Hı hı.
Acaba akar bozuluyor çünkü bazıları kapak tutmamış olabilir diye.
Hı hı. Ama mutlaka bozulan oluyor değil mi?
Ya oluyor arada tabii canım.
Yani hepsi tut.
Bir iki oluyor ama kapaktan dolayı aslında bizden bir alakalı değil.
<laughs> Kapaklardan dolayı evet.
Sıcak sıcak kapakları da kaynatarak kapattık çünkü.
Evet.
Bakalım Allah yemeği nasip etsin. İnşallah hiçbiri bozulmaz.
İnşallah.
<laughs> Ellerimize sağlık. Bak kıpkırmızı oldu vallahi, çok güzel oldu.
<laughs> Daha kaynıyor değil mi? Bu 3, 4.
Evet, onları da menemenlik.
Bunları blend edeceğiz mi anne?
Blender yapacağız. Bunları ben mesela o yemeklerde domatesler, biberler tane tane görünsün istediğim yemeklerde kullanacağım.
Hı hı. Evet. Bunları artık blend etmeyeceğiz.
Evet, etmeyeceğim.
Tamam.
Bunları menemen de yapabilirsiniz.
Sıcak biraz.
Evet, fırına süreceğiniz yemeklerde üzerine.
Evet.
İyi ya, onlar ölmüş zaten. 5 dakika daha olsun bakalım. 5 dakika daha olsun. Süzdür süzdür kaparız şeylerini. Şunu şuradan bir alayım.
Çok doldu. Bunu kaynatsak iyi olacak. Bunu şey yapıyorum, alıyorum buradan. Ay elim yandı. Ana ateş gibi olmuş.
Bunların kenarlarını silmemiz gerekiyor mu anne?
Silelim tabii.
Ha, tamam.
Kenarı bulaşmıştır.
Yani şu bulaşan yerlerini silmemiz gerekiyor.
Evet.
Ha.
Kapakla güzel kapanmaz.
Temiz.
Pis değil mi?
Evet.
İçini dışını tertemiz yapalım.
Soslar burada.
Şimdi şuradan bir alayım.
Bunlar da meyhanlikler. Tuttu bence.
Tuttu.
Tuttu.
Hı hı.
<laughs>
Vallahi güzel oldu. Küçükler daha mı güzel tutuyor acaba?
Olabilir.
Vallahi alayım geleyim. Şunlar daha önce kaynamıştı ya.
Efendim. Geliyorum. Bekle.
Bu bıraktığımız kapak mıydı acaba?
Oldu mu anne?
Dönüyor baksana. Dur bakayım.
Dönüyorsa onu yapma anne.
Dur bakalım. Kapattık gibi ya. Ay hep küçükler bitti mi?
Tamam.